Vay vay vay. Hay maşallah ha. Hay maşallah. Tosun tosun. Maşallah. Burası <clears throat> Ardahan. Ardahan'a bağlı Altaş Köyü, Kura Nehri. Balık avına geldik. Şansımıza çok güzel balık var. Ağlarımızı attık yarım saat önce. Şimdi çekiyoruz. Çok güzel sazanlarımız var. Sarı sazan mı? Çok güzel, çok güzel. Hay maşallah. Tek tek balıklarımızı topluyoruz şu anda. Of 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 of. Yayına bak. Çok güzel balık var Çağlar. Değil mi? Kıyıdan çekimimizi yapıyoruz. Vallahi mı? Of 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 of. Maşallah. Burası Kura Nehri. Altaş Köyü. Şansımıza hava çok güzel. Su da durgun. Çok güzel de balıkla, balığımız var. Değil mi? At. Çok güzel. Şimdi ağımızı çekip teknemizi aldıktan sonra balıkları canlı kanlı böyle çekeceğiz yine videomuzda. Bulunduğumuz arazi biraz sarp olduğu için çekimimiz biraz zor. Güzel güzel, eline sağlık Çağlar.
Şükür ağımız hiç boş gelmiyor. Sürekli balığımız var. Zaten bulunduğumuz bölge şöyle biraz göstereyim. Bulunduğumuz bölge balık bakımından gayet güzel. Tatlı su balığımız, yayın olsun. Ondan sonra sarı balığımız olsun. Bayağı bir balık çeşitliliğimiz var. Suyumuz çok güzel, temiz. Ağımız hiçbir zaman boş gelmiyor. Sürekli balığımız var yani. Şansımıza bugün de hava çok güzeldi. Ağımız bitmedi ama balığımız da bitmedi. Keşke <clears throat> kayıkta olsaydım daha yakından çekebilseydim ama tekne iki kişilik olduğu için taşımaz diye ben kıyıdan çekimimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel balık çıkıyor. Havasıyla, suyuyla güzel temiz Ardahan'ımız. Gerçekten insan hem temiz hava alıyor hem bu tür sosyal aktiviteler bakımından gayet güzel. Oltayla da gelmek istiyorum bir ara buraya. Geleyim. Tamam. İnşallah buradan <clears throat> on beş yirmi kilometre, on beş yirmi kilo yayın balığı çıkarttığımız oluyor. Bahattin amca ve Çağlar balıkçı zaten, Ardahan'ımızın balıkçıları, emektar insanları. Ekmeğini sudan kazanıyor insanlar işte. Bu şekilde hem geçimini sağlıyor hem parasını kazanıyor, ailesini. Güzel bir geçim kaynağı olarak. Biz de biraz yakınlaşalım, balıkları daha iyi görebilin. Bu videoyu çektikten sonra zaten YouTube kanalımızda paylaşacağız. Herkes görsün. Herkes izlesin. Biraz daha yakınlaştırabilme şansımız olsa.
Bakalım bir şey çıkacak. Büyük yayın balığı geliyor Çağlar. Değil mi? Olsun olsun, yine iyi balık çıktı. Of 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 of. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Değil mi?
Gel aşağı gel.
Emeğine sağlık, çok güzel. Videomuzun burada sonuna geldik. Yine yeni videolarla, yine yeni balık avlarımızla videolarımızı size paylaşmaya çalışacağız. Kalın sağlıcakla.